Sarışının adı var, esmerin de tadı var. Kumral kendini beğenmiş, onun da havası var. Esmer kendini beğenmiş, onun da havası var. Ah çilli, çilli yavrum çilli. Yarın olmaz şimdi hop çilli bom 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 çilli bom. Çilli bom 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 çilli bom hele. Ah anam benim çevir. Silifke'nin yoğurdu, seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana, bana olsun kaynana. Seni doğuran ana olsun.